Çocuklar, Niloya ve arkadaşlarının uykusu gelmiş. Yusuf abisi onlara müthiş bir güzellik yapacak. Yusuf abisi ne getirmiş onlara? Aa, salıncağa bakın çocuklar. Yusuf abisi şimdi bunları teker teker ne yapacağız? Teker teker uyutacağız.
Evet.
Hepsini uyut. Çünkü hepsinin çok uykusu gelmiş. Tamam mı Niloya? Yaramazlık yapmak yok. Hepiniz sırayla teker teker uyuyacaksınız. Yusuf Ayaz, Spiderman alalım oradan hemen oğlum. Spiderman gel bakalım. Gel bakalım abine. He, dur yavaş salla. Ha, sarsmadan. Hadi bakalım. Piş, piş, piş. Hadi Spidey. Uyusun da büyüsün Spidey. Hadi bakalım. Aa Yusuf Ayaz sessiz ol. Spidey uyudu. Ne çabuk uyudu ya, gördün mü? Allah'ım yarabbim. Çok çabuk uyudu Spidey ya. Şimdi seni almam lazım buradan. Yusuf Ayaz, Spidey'i alıyorum sessizce. Şakir'i getir, ben bunu buraya yatırıyorum. Şakir sen burada yat, Spidey sessiz. Heh. Çocuklar ses yapmayın, Spidey uyudu. Tamam mı? Ses, Niloya bak, ses yapma sakın. Şakir hadi bakalım, iyi uykular dostum. Uyusun da büyüsün Şakir. <laughs> Tıpış tıpış yürüsün Şakir. Şakir uyusana ya. Ha tamam tamam uyudu Yusuf Ayaz, dur. Şakir gel bakalım. Yusuf Ayaz bunu çok iyi akıl etmişsin ya. Arkadaşlar ne kadar seviyor görüyor musun Yusuf Ayaz bunları? Gitmiş de salıncak getirmiş ya. Alıyorum ben Şakir'i de yatıracağım oraya. Şakir'i de yatırayım. Çocuklar sessiz olun, Şakir de uyudu bak. Sakın ses çıkarıp yaramazlık yapıp arkadaşlarınızı uyandırmayın. Tamam mı Robin? Tamam mı? Hadi bakalım. Aa Niloya gelmiş. Niloya seni de mi uyudu? Hayır, ben uyumak istemiyorum. Niloya uyuyacaksın, yapacak bir şey yok. Bütün arkadaşların uyuyor, uyku saati ya. Akşama kadar oyun oynanmaz ki, oynanır mı? Oynanmaz, uyuyacaksın. Tamam, seni biraz fazla sallarız. Hadi bakalım Niloya. Ha, kapat gözlerini. Uyusun da büyüsün Niloya. Uyusun da büyüsün. Hadi bakalım. <laughs> Yusuf abisi ne güzel sallıyorsun ya. Niloya. Dur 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 düşecek, yavaş salla.
Uçuyor.
Korkuyor kızcağız ya. Heh, tamam dur. Dur tamam, Niloya uyudu. Şşş. Niloya uyudu çocuklar, sessiz olun. Niloya uyudu. Bir de uyumayacağım diye hava atıyordu ya. Hepsinden erken sen uyudun Niloya ya. Niloya'nın ablası geliyor şimdi, Klo'ya. Klo'ya. Klo'ya <laughs> gel. Evet, Niloya'yı buraya bırakıyorum Şakir'in yanına. Robin bak, arkadaşların sana emanet, sessiz ol. Biz şimdi Klo'ya'yı uyutacağız. Hadi bakalım <laughs> Klo'ya. Hadi. Piş, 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 Yusuf Ayaz, bunların hepsini uyutup parka gidelim mi?
Evet.
Tamam çocuklar, bunların hepsini uyutup parka gideceğiz. Allah, hadi bakalım ya. Ağlama ağlama, tamam hadi uyuyacaksın. Piş, sessiz dur, yavaş yavaş uyudu uyudu. Allah'ım hepsi uyudu ya, bir tanesi kaldı. Onu da uyutursak var ya bugün bizim Yusuf Ayaz. Dur bakalım, bunu da yatırayım şuraya Şakir'in yanına. Şimdi bir Robin kaldı. Al bakalım Robin'i de güzelce güzelce şöyle sallayalım şöyle, yazık. Bu da uyusun. Heh, güzel. Heh. Oo, güzel bir giriş yaptı beşiğe. Hadi bakalım Robin. İyi uykular. Tatlı rüyalar. Bak Yusuf abin herkese böyle yapmaz. Herkesi uyutmaz böyle ha. Hadi.